Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra tekrar beraberiz. Şu anki işlemimiz aracımız Audi A altı dört F iki yani C altı model, iki bin dört model iki nokta dört V altı motor benzinli araç. Aracımızın yağ bakımını yapacağız şu anda sizlerle birlikte. Yağ filtresini sökelim. Yağ filtresi bunlarda yukarıda veya motorun yanında aşağıda değil. Yukarıdaki plastik muhafazanın içerisinde kağıt filtredir arkadaşlar. Evet. Eski yağ filtremizi söküyoruz. Gördüğünüz gibi bu eski yağ filtremiz. Yeni yağ filtremiz. Takıyoruz. Yeni yağ filtremizin contasını da değiştiriyoruz. Filtre kapak contasını da değiştirdik arkadaşlar. Kapağımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi yağımızı akıtıyoruz. Arkadaşlar yağımızı boşalttıktan sonra tapamızı geri takıyoruz. Yağ tapasını.
Aşırı sıkmıyoruz. Şu andaki işlemimizden sonra alttaki muhafazayı takıp tekrardan aracımızı aşağı indirip yağımızı ekliyoruz ve işlemimiz tamam oluyor. Yağ eklerken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracımızın altından yağımızı boşalttık. Aracımızı indirdik ve sıra yukarıya geldi. Aracımızın yağını dolduralım. Yağımız budur. Petrol Ofisi'nin bizzat Türkiye'nin kendi yağıdır bu. beş V otuz. Bu Volkswagen grubunun hepsinin oluyor arkadaşlar. Volkswagen, Porsche, Seat, Skoda, Audi hepsinin oluyor bu yağ. Kaliteli yağdır arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şu şekilde yaparsak dört litrelik bir kap bu. Bunu biz üç litreye kadar dolduralım, boşaltalım içine. Tam üç litre. Şu şekilde görmeniz için.
Yavaş yavaş, acelemiz yok arkadaşlar. Kimi araçlarda aktarabiliyorsunuz. Kimi araçlar yağın iniş yolu bakımından yavaş yavaş çekiyor. Araca göre değişiyor. Acelemiz yok. Sonuçta bu insanın bir ayakta taşıyan kalbidir. Aracı da hayatta tutan, yolda tutan motorudur. Onun için motorun bakımı önemli olduğu için birkaç dakika fazlamızı ayırmamız bizlere zarar vermez. Evet arkadaşlar, üç litremizi aktardık. Yağ filtresiyle beraber beş nokta sekiz litre yağ almaktadır aracımız. Aşağıya sarkmasını da bekliyoruz tabi bu arada. Geri kalan yağımızı da aktarıyoruz. Bundan hemen hemen bir litre daha aktaracağım. O zamana kadar da o eklediğimiz yağ sarkmış olacak. Ona göre yağ çubuğu ne diyor, yağ çubuğunu kontrol ederek devam edeceğiz yağ eklememize. Kafadan aracın motoru ne kadar yağ alıyor, kafadan direktman onu aktarmayı sevmiyorum. Bakarak, çubuktan takip ederek aktarmak benim için daha mantıklı geliyor bana. Evet. Bir litremiz daha var. Yağımız da yavaş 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 sırkmaya başlamıştır.
Evet. Biraz daha bekliyoruz. Beklerken sizi de bekletmeme gerek yok. Videomu çok uzatmayı ben sevmiyorum. Kısa, öz ve pratik olarak sizlere yardımcı olabilmek için. Evet arkadaşlar. Aracımızın yağ çubuğuna bakıyoruz tekrardan. Siliyoruz. Bir daha. Şimdiki yağ olayına bakalım beraber. Evet. Yağımız burada arkadaşlar. Tam şurada. Onun için yağ işlemi tamamlanmıştır. Kapağımızı kapatıyoruz. Videomun devamı için lütfen kanalıma abone olun, destekleyin. Videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Tavsiye ederseniz elimden geldiğince sizlere yapmış olduğum işlerin kendi başınıza ne şekilde nasıl yapmanız gerektiğini öğretmeye çalışmak. Başka hiçbir şekilde amacım yok. Binlerce, milyonlarca beğeni, binlerce takipçim olmasını istemiyorum. Sadece bir, üç, beş, elli, yüz, üç yüz, beş yüz sadece kaç kişiye faydalı olabilirsem benim için gerçekten amacım o, benim için en büyük kar odur. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.